Ayvalı elmalı Osmanlı tavası. yedi yüz elli gram jülyen kesilmiş dana et, bir adet ayva, bir adet yeşil elma, dört adet kırmızı biber, beş adet sivri biber, yarım demet taze soğan, yarım su bardağı çiğ badem, yarım su bardağı fındık, tane karabiber, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir yemek kaşığı bal, kimyon, pul biber, tuz. Üzeri için yeşil üzüm, taze fesleğen.
Tabii bunların hepsini böyle koyduk ama hepsini kullanmayacağız tabii ki.
Hı.
Mesela şu bir ayvanın bir tanesi bize yeter.
Yok be, iki ayva yapalım, güzel olur.
Şimdi ha, iki tane.
Ha? Ne bileyim, ben severim.
Şimdi şöyle yapalım o zaman.
Tencereyi de açıyorum. Tereyağı, sıvı yağ.
Zeytinyağı kullanacağız.
Şöyle o zaman. Hop. Tencere kızsın.
Biraz daha, biraz daha olsun.
Ya o kadar çok dökme.
Dök dök. Ben yapıyorum yemeği. Ben yapıyorsam zeytinyağı bol olacak. Tamam.
Ne, zeytinyağı alınca şey mi zannediyorsun?
Kızartacağız ya.
Az mı zararlı zannediyorsun?
Kalori. Yok, zararından değil de şimdi kavur, kavuracağız ya.
Hmm.
Şimdi şöyle bir parçacık şey yapıyorum. Hani tamamını
Kabuklarını azıcık alıyorsun.
azıcık alıyorum.
O bıçak gerçekten güzel değil. Onunla elini acıtırsın.
Deneyeceğim bakayım. Ama ben yıllardır o bıçağı kullandım.
Ya e al senin olsun.
Geçenlerde geçenlerde bir arkadaşım herhalde bak gördün mü nasıl engelliyor. Bak bu, bu zıt bıçak yakında oluyor. Şimdi şunu şöyle kestik. İnce ince şöyle şöyle ince ince.
Ha.
Kalın mı oldu bu ya?
Yo, daha da mı ince istiyorsun?
Yok yok, şeyi biraz kalın oldu.
Yo, çok güzel oldu.
Şöyle bir dakika.
Ben zannettim ki böyle iri iri yapacaksın.
Yok yok, incecik incecik yapacağız bunları böyle.
Hmm.
Tabii ayva, aynen öyle.
Kavuracaksın elmayı, ayvayı, eti.
Elmayı da yapacağız. Kap sen de elmayı.
Sen de boş durma diyor.
Tabii ki.
Şükriyeciğim, bugünlerde bir heyecanlardasın.
Aynen.
Yavuz Bingöl'le arkadaşsınız zaten.
Evet.
Sevgiler bu arada. Çok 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 severim.
Evet.
Bir şeyler yapmayı düşünüyorsunuz.
Aynen, Yavuz'la bir proje yapacağız inşallah beraber. Ee, zaten e, seslerimizi de çok benzetirler bizim iler e, geçmişten beri. Bak şimdi konuşunca duruyorum anında, biliyor musun?
Kadife.
Ee, ne yapacağız? O zaman durup söyleyeyim. <laughs> Vallahi konuşamıyorum.
Ya ben yaparım, sen konuş.
Ondan sonra e, şimdi birlikte istiyorum ki onunla, yani bu karışık, e, karmaşık ortamda barış, kardeşlik, dostluk, ya bunları içeren böyle güzel bir parça, e, bir türkü olabilir, bir beste olabilir.
Tam ikinize çok yakışır.
E, şimdi ona bakıyoruz işte, öyle bir şarkı seçip söylemek istiyoruz. Hatta onun şey önerisi var, diyor ki e, bu mülteci çocuklardan, bizim gene yetiştirme yurdu çocuklarından böyle bir keşke koro yapsak, koroyla birlikte söylesek çok daha güzel olur.
Hmm. Ay çok güzel olur, çok güzel olur. Bu arada Şükriyeciğim de hatta bir dönem aynı yuvada bile kalmışız. Yuvada büyüdü kendisi de.
Şuradaki Oya abla benim de Oya ablam.
Aynen Oya anne diyorum. Ben sen daha yaşlısın herhalde, onun için abla diyorsun.
<laughs> Oya anne.
<laughs>
Aynen. Doğru, doğruya doğru.
Ne olacak, yaşımızdan şey yapmıyoruz. Bak ne yüzümde botoks var, ne neydi o şişirtme bilmem ne.
Yerim seni ben, doğal. Hmm.
Biz böyleyiz. Kırışıklıklarımız da var. Ne olacak, yaşımız geçiyor.
Çok güzelsin. Hiç ihtiyacın da yok.
Ama içimiz genç. Değil mi?
Ee, öyle büyümesine rağmen gerçekten e, kendini çok güzel yetiştirmiş. Hani ben de yuvada büyüyen biri olarak gurur duyuyorum. Hani böyle insanlar olduğu zaman, başarılı olduğu zaman hakikaten biz şöyle bir şey olmuştu seninle. İlk tanışmamızı anlatalım istersen.
Bak yemekler durdu.
Sen dur, ben dur, olmaz dur. Ben devam edeyim.
Dur kız, boş ver yemeği yapın.
Ceylan gel sen hadi yemek yap bari.
<laughs>
<laughs> Şöyle bir şey oldu. Ee, ilk tanıştığımızda neyle tanıştık biz seninle ya?
İşte program için <clears throat> hı hı.
Halil, Halil sayesinde.
İşte programımızı Hayata Tutunanlar diye bir program yapıyordu.
Halil, Heh, Halil soyadı neydi Halil'in?
Sarı.
Halil Sarı arkadaşımız, sevgiler. Hayata Tutunanlar diye T R T'de çok güzel e, bir program yapıyordun. Sen sunuyordun. Halil de yönetiyordu.
Hı hı. Hatta baksınlar e, bizi izleyenler YouTube kanalında tekrarları var, izleyebiliyorlar.
İnternette tekrar izleyebilirsiniz.
Ha, internetten tekrar izleyebilirsiniz.
Şöyle izlemenizi çok isterim. E, konusu şu: yuvada büyüyüp e, bir yerlere gelebilmiş, hayata tutunabilmiş insanların hikayelerini işliyorlardı. İşte kimisi öğretmen olmuş, kimisi kaymakam olmuş. En aklında kalanı mesela anlatsana.
Mesela Niğde'de bir arkadaşımızı çekmiştik.
Hı hı.
Duyma engelli, e, duyamıyor, konuşamıyor.
Evet.
Fakat cirit atma şampiyonu kendisi. Gülle atma, cirit nereden çıktı ya?
Hı hı. Hı hı.
Gülle atma şampiyonu.
Hı hı.
Fakat e, o kadar güzel ki konuşamıyor ama o kadar güzel anlatıyor ki bir taraftan da. Yani konuşuyor, e, sonradan zaten e, sağır olmuş arkadaşımız.
Hı hı.
O beni çok etkilemişti mesela. E, en çok etkili etkileyen deyince hemen o geldi aklıma. Ama gene o dediğin gibi kaymakam kardeşimiz hala bana kaymakam olduğu yerden ceviz gönderiyor, onu gönderiyor.
Ay canım benim.
Hep sürekli mesela çektiğimiz bazı arkadaşlarla çok çok güzel diyalogumuz sürüyor hala.
Yani şöyle yağımız da yanacak galiba.
Ya ben de diyorum ki yanık o.
Ne kokuyor değil mi?
Aynen. Şimdi
Şöyle beni de davet ettiler programlarına. At aşkım hepsini sen.
atayım mı? Dur şunları ya şey konuşurken şimdi şeyler birazcık karıştı.
At bebeğim. Yanmasın daha fazla. Beni davet ettiler.
Şunu da.
Ee, biz beraber program yaptık Şükriye ile. Ya öyle bir şey ki sanki kırk yıldır tanışıyor gibiydik.
Önce bunları atalım.
Sanki Şükriye benim ablam. Ee, hiç böyle yanından gitmek istemedim. Çok misafirperverdir.
Bunları da koyalım gitsin.
Evine gelmiştik onun sonrasında.
Sonra evet.
Ee, evinde vakit geçirmiştik. Hakikaten e, o günden beri de seni çok seviyorum. Al şekerim.
Teşekkürler.
Ayva biraz sert ve geç piştiği için önce onu attık.
Önce onu attık. Aha. Biraz tipi kaydı tabii anlatınca, birbirimize bir şeyler konuşunca ama olsun.
Ardından olsun ya, lezzeti önemli, boş ver.
O zaman dur, ayvalar olduk olunca atacağız onu zaten.
Elvayı da getireyim mi?
Yok şimdi bu birazcık şey olsun.
Dursun. Tamam. Etimiz var.
Ha, etimizi de çıkaralım, hazır olsun. Şurada.
Birazdan şu vişneyi görünce hemen göstereyim. Ne yapacaksın onunla, söyle, hatırlat.
Vişneli mantı, vişneli mantı. Ay çok serinmiş. Oh iyi geldi.
İyi mi geldi?
Ah, Şimdi ay bunu unutmayalım.
Şöyle de bir etimiz var. Jülyen, biraz jülyen doğranmış. Ardından da o gelecek.
Nursel'cim elmaları at, yanıyor çünkü.
Elmamızı da atalım. Attım bile.
Şimdi biberleri kesiyorum ben. Şu şekilde yapıyoruz. Zaten ev hanımları. Ay.
Osmanlı'da çok varmış e, böyle ayvalı, tatlı, ekşi falan çok karışıkmış. O yüzden
Bak şöyle şöyle. İnce ince.
bu tarife nasıl karar verdin? Senin Mehmet var arkadaşın, aşçı. <clears throat> Onunla mı?
Ya şimdi biz bir kafe işine girdik Mehmet arkadaşımla.
Nasıl?
Anteplidir o da. Yeldeğirmeni'nde bir kafe işletiyoruz beraber.
Ee?
Ben ondan öğrendim bu yemekleri. Mehmet Sipahioğlu, Antepli.
Sen sen
Ona, onun için bir Antep türküsü de söyleyeceğim. <laughs> Mehmetçime dedim ki Mehmet ne yemek yapayım böyle biraz afili olsun. Bunları da yapmıştık. Hem dedik şeyi güzel olur, hani ekranda görünümü güzel olur diye.
ben bilmiyordum Şükriye kafe mafe.
E, senden görüşemiyoruz ne zamandır, sen bayağı yoğunsun.
Ha?
Eskiden hani bir nefes alıyordun, çekimden evime uğruyordun.
Vallahi.
Biri iki, iki kedi seviyordun, iki lafın belini kırıyorduk.
Şikayet ediyorum, dur.
Hatta hatta kimi, beni mi?
Şikayetçiyim. Dur, dur kız, dur şikayet ediyorum. Cengiz Macar'ı.
<laughs>
Duygu Papuççuoğlu'nu.
Ne çekiyoruz bu Cengizlerden? Biz de başka bir Cengiz'i şikayet ediyoruz.
Bak arkadaşımı göremiyorum ya.
Artvinliler olarak.
Böyle bir şey var mı? Böyle bir tempo var mı? O kadar dolu doluyuz ki. Maşallah, ama bu arada çok iyi gidiyoruz maşallah.
Maşallah.
Çok güzel gidiyoruz. Şükriyeciğim, takvimim var benim biliyorsun. Oku. Günün sözünü sen oku. Gözlerin görüyor mu?
Gör.
<laughs>
Bak ya, yaşlı dedi bana zaten.
Ok, oku bak. Günün sözünü oku. Erkek ismini, kız ismini, bir de bugünün anlamını oku.
Hmm, ah.
<laughs>
<laughs> Allah sordu.
Yemek yandı, yemek.
<laughs>
Yemek yandı. Recep karıştır orada.
Gel yapıştık. Dur şunu karıştırmamız lazım.
Kız.
Sen etleri ne zaman attın, haberim bile yok.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Hı. Birazcık etler grileşince hemen e, biberleri atacağız.
Ne diyorsun Barış, gel, yapamadım. İlla bir gözükecek. <laughs> Gözükmek için numara yapıyor. Düzelt. Gözüktüğü anda Instagram takibi fırlıyormuş.
Tamam. <laughs> Aynen, artıyor biraz.
Instagram'ını da söyle.
Barış Göcen. Üç tane N var.
Ay. Huhu.
Şimdi okuyorum o zaman.
Oku.
Leyla mıyım, Mecnun muyum, çöl müyüm? Arı mıyım, çiçek miyim, bal mıyım? Köle miyim, bir güzele kul muyum? Hiçbir türlü bulamadım ben seni. Ee, Aşık Veysel'in bu sözler.
Aşık Veysel'in. Evet.
İsimleri söyleyeyim mi?
Söyle.
Kız Seda, erkek Yaşar. Günün lezzetleri, bunları da mı okuyoruz?
<laughs>
Okumuyoruz. Günün lezzetleri e, elmalı ayvalı e, Osmanlı tavası ve vişneli mantı.
Şeyi de söyle. Evet. Evet.
Güne dair halk ozanı Aşık Veysel Şatıroğlu bin sekiz yüz doksan dört yılında doğmuş arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Şekerim.
Evet, bu şey yapılıyor.
Bu biraz halleniyor.
O zaman biber, of ne güzel, tövbe yarabbim.
Ardından biberler geliyor. Ee,
Ha, onları da şeyle kesiyoruz. Şöyle şöyle kesiyoruz bak.
iri mi? Hmm, gözüksün, tamam.
Boyları bir olsun, görsel. Bunları özellikle söyledi çünkü Mehmet böyle yapacaksınız diye.
<laughs> Şunları
Ha şu bak tüh bak biraz eşit, neyse öyle olsun.
beyazını istiyor musun?
Onlar da olsun. Bunların canı can değil.
Evet, aynen.
Olsun bunlar da.
Yemeğimiz neredeyse bitmek üzere. En son bal koyacağız. Bademi var, fındığı var.
Şimdi şunları da atalım.
O kadar.
Bunları nasıl?
At. Böyle al direkt. Hepsini at içine.
Şükriye Tutkun, Mutfak T üç.
<laughs>
T üç mü?
Take üç.
T, T üç.
Biz şimdi her kestiğimizde, mutfağı topladığımızda montaj kolay bulsun diye böyle sıralamayı söylüyoruz. Nerede olduğumuzu ve ne yaptığımızı söylüyoruz ki o zaman montajcım yorulmasın istiyoruz.
Şimdi Nurselim, bunun hepsini değil de dur şöyle yapalım.
Yarısını at. Şöyle elinle. Yarım bardak kadar badem, yine yarım bardak fındık.
Çok olur. Fındığı komple atıyoruz. Karadenizliyiz.
Karabiber de çok. Ha, şöyle.
Yo yo iyidir o. Tamam.
Kız çok.
Tamam at bakalım. Ben çok seviyorum bunları, ağzıma pat pat patlıyor ya.
Şöyle iyidir. Ben ha.
Çok hoşuma gidiyor. Kimyonu atalım önce. Bir de pul biber.
Tuz attık mı?
Atmadık. Ya aslında bir, çok da zor bir şey değil. Ama lezzeti çok güzel. Bir de ben şey yapmak istiyorum. Ee, sen çok seviyorsun ya. Ekstra o kekikli salatamızı yapalım.
Ya onu son dakika söyledim.
Mutlaka.
Ee, zahter salatası yapıyor.
Ya ama çok basit o.
Çok güzel.
Hop.
Ee, aldırıyorum. E, yetişirse yapacağız, tamam mı? Hani bulursak, o hemen ha deyince bulunmuyor ya.
Yetişirse çok. Ama bulamazlarsa da şey olarak bile tarifini verelim. Şimdi karıştırmıyorum.
Olur, tamam.
Tenceremizi
Kapağını kapatıyorsun.
Hmm.
Altını da kısalım.
Aynen. Kız ne kadar güzel çırak olursun sen.
Evet, aynen.
Aferin sana.
Çak.
Bunları yiyoruz.
Süpersin. Şimdi siz